Değerli katılımcılar, çok kıymetli basın emekçileri, yirmi dört Temmuz Gazeteciler Basın Bayramınızı kutluyor, daha özgür şartlar altında çalışmanızı diliyorum. Hoş geldiniz. Bugün burada toplanmamızın nedeni hükümete karşı olan isyanımız ve maalesef hepimizin vicdanlarını kanatan katliam yasasının geri çekmeleri talebimizdir. yirmi iki yıldan bu yana iktidarda bulunan A K P hükümetine yaptıkları bu yanlıştan dönmeleri için Cumhuriyet Halk Partisi Fethiye İlçe Kadın Kolları olarak çağrımızı büyük bir öfke ve çaresizlik içinde yineliyoruz. Şöyle ki, kıyım sadece sokak hayvanlarına değil, aynı zamanda insan psikolojisi üzerinde büyük çelişki ve tahribat yaratacaktır. Değil mi ki hepimiz karıncayı bile incitme öğretileriyle büyüdük? Ancak gelinen noktada bırakın karıncayı incitmemeyi, çocuklarımız, torunlarımız, yani yeni nesiller sokak canlılarını öldürebilirsin öğretileriyle, hatta yasasıyla büyüyecekler. Ve şu demektir ki rahatsız olduğun tüm canlıları öldürebilirsin. Varın bu insan psikolojisini siz düşünün. Bahse konu canlarımız evrimleşme sürecinden itibaren vahşi bozkurt soyundan gelmekte ve ortalama on üç on dört bin yıldır evcilleştirildiği düşünülmekte ve insanoğluyla iç içe yaşamaktadır. Öyle ki kapıya bekçi, sürüye çoban, polise yardımcı, afet ve depremlerde can kurtaran olmuşlardır. İnsana bu kadar katkısı olan canlıları öldürmek nasıl bir zihniyettir? Bu can almanın ötesinde bir eziyet var mıdır? Çok kıymetli Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in Cumhuriyet Halk, Halk Partisi belediyelerine vermiş olduğu talimat yüreklerimize su serpmiştir. Bu kararlarından dolayı kendileriyle gurur duyuyor, içten teşekkürlerimizi sunuyoruz. Genel Başkanımızın görüşlerine tam olarak katılmakla birlikte ne yazık ki hükümetimiz bir koruma ve bakım sağlayamamış, plansızlıklarının, beceriksizliklerinin, görmezden gelmelerinin çözümünü sözüm ona süslü kelimelerle uyutma ve ötenazi gibi anlam karışma, karmaşası yaratarak aslında bir katliam yasası çıkarıp aklımızla dalga geçmektedirler. Büyük şair ve yazar merhum Can Yücel'in cümlesinde, cümlesine atıfta bulunarak diyorum ki, bizim köyde öldürmeye öldürmek derler, nokta. Burada bulunan tüm arkadaşlarım ve duygudaşlarım adına tekrar tekrar söylüyorum. Katliama hayır diyoruz. Yasayı geri çekin. Saygılarımla.